Armoru kırık, armoru kırık, armoru kırık. Kaç sen, kaç kaç kaç. Benim adamlar ya.
Bana odaklansın piç kurusu. Ha, uçuyor uçuyor önümde adam. İçeri girecek. Tek olabilir, tam emin değilim ama bakıyorum şimdi.
Bak.
Gördüm adamı burada. Diğeri nereden vurdu?
Bu vurdu ya.
Abi benden kaçarken nasıl vuruyor bu seni ya?
Üf.
Solumuzda biri. Hemen solda. Helal.
Arkamda diğer takım. Şey bu taraftan sıktılar ha. Neyse.
Şuralardan bir yerden geldi ama anlayamadım.
Şey alacağım. Şey alacağım. Bir bounty alacağım. Onlara attı.
Zeppelin'den mi bakalım?
Bunlar en çok kill alan adamlar ha. Gaz iktirecek. Güzel bir yere geçelim. Ama bu adamlar gelebilir balona.
Ne yapalım? Geliyorlar bile.
Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim.
Şuraya bir mayın kurayım ben.
Geliyorlar ya.
Kurdu.
Balonlara gidelim mi?
Gidelim.
Ya da dur bakayım. Onlar da balon yapacak çünkü ondan diyorum.
Şuradaydı galiba. O kuşmuş o.
Gördüm.
Ha uçmuş aynen. Tamam gördüm.
Takip ediyorum. Tamam görüyorum.
Adam işaretleyemiyorum. Hadi Tarkan, Tarkan.
Diğeri nerede?
Target is down. Marvelous.
Tek gelmiş bu herif.
Gördüm ipneyi. Arkamızdan da var ha.
Ay sikeyim yerinizi ya. Takım daha var.
Evet. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum.
Our radar jammer is online.
Gaz da geliyor. Sıkıntı orada.
Abi niye iki takım birbirine sıkmıyor?
Balona gelmeye çalış. Gelemeyeceksin değil mi?
Yok.
Kırdım yine o adamı biraz.
Enemy soldier nearby.
Helal.
Reload yapıyorum. Adam önümde uçuyor şu an.
Düşürdüm birini.
Hay Allah belanı versin. Down oldu ama. Öldü.
Helal.
Sağda var bir kişi.
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
İki kişi gördüm.
Buy station costs are adjusted.
Öldü. Mermim kalmadı, o herifi yemem lazım. Gaz maskem var. Self alsam mı ya?
Arkadaki baydan alacağım ben şimdi.
Yetişir miyim?
Gaz maskesi de al.
Aynen. Gazla geliyor lan, bir bok yedik biz ama.
UAV beginning flyover.
U'ya bir daha alsaydım keşke ya.
O evi aldım ben de. Önümüz. Ha siktir. Hemen altımız bizim bekliyor lan bunlar.
Yemedi.
Bizi bekliyorlarmış. Öldük.
Allied UAV overhead. Hunt them down.
Önüm.
UAV beginning flyover. Fire sales done.
Düşürdüm, self var galiba.
Aldım onu.
Evet.
Bir tane daha var sağda ilerliyor.
Sol tarafımızda adam kaldırdılar bak.
Baya doğru gidelim. Şu mu lan bu? Ah parayı attım. Bir UA'yı basarsın.
UAV beginning flyover. Enemy team is tracking your position.
Repositioning.
Kum torbalarına doğru mu gitsek?
Öyle yapalım. Biraz riskli bir yer ama.
Bak görüyor girdi birisi.
Repositioning.
Sağ tarafa dikkat et.
Bebeği görüyorum ben de.
Out of fuel. Returning for resupply.
Çok.
Target right here.
Alır mıyız lan onu?
Vallahi şu kumların oraya gidelim.
Yok. Mağaraya mermi de azmış amına.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Paramız çoğaldı lan. Nasıl oldu o?
Ben de anlamadım.
Oğlum para geldi lan.
Enemy UAV active.
Tamam, üzümü niye bağını sorma ya.
Loadout drop inbound.
Kanka gel. Bir munition alalım ya.
Ben de
Beginning flyover.
Önümüz önümüz.
Enemy dropping into the AO.
Helal.
Al sana mermi işte. Al al.
Var bir tane. Burada.
Enemy marked.
Canı bir falan herifin.
Saklanıyor mu?
Basma basma, adamlar gelebilir oraya, basma.
7 7 7.
Tamam. Dikkat et. Al git. Çek. Geri çek. Kaç oradan. Gördüm adamı.
Helal.
Selfie'ni bas. Selfie'ni bas kanka.
Top five. Let's be the last.
Galiba.
Yanına geliyorum o zaman.
Alabiliyorsam cluster gördüm.
Cluster mı alayım? Tamam. Düşme ama.
Allied precision airstrike incoming.
Air attım yerde.
Be aware.
Adamlar bak şurada. Helal.
That's impossible, mate.
Down oldu biri.
Ölüm çek, ölüm çek o zaman. Diğeri öldü çünkü.
Down oldu lan.
Diğeri öldü. Ölüm çek. Nerede adam?
Self basacak kanka adam, self basacak.
I need close air support on this target.
This is Phoenix 3. Strike inbound.
Evet.
All remaining enemies eliminated. Smashing.
No enemy hits on that run.
Scar'la oynadım biliyor musun?
İyi mi?
Vallahi 30 mermi alsam vuruyor.